Selamlar canlarım. Umarım iyisinizdir. Bugün sizlere Başak Burçları için Kasım ayının 22'si ile 28'inde ne gelişmeler olacak bir bakalım istedim. Kanalımın abonelerine niyetlerimi aldım. Sizler de niyetlerinizi alın. Aşağıdaki açıklama kısmına bilgilerimi bırakıyorum. Bana özelden bakım yaptırmak isteyenler benimle iletişime geçebilirler. Birebir bakım olmadığı için de hepinize uymayabilir. Uyanları kabul edin lütfen. Bir bakalım aşkta, işte, sağlıkta neler var. Evet. Arkadaşlar, senin vicdan yaptığın konuların var. Yani bu haklı olduğun konularda bile kendini sorguluyorsun. Çok düşünüyorsun ve vicdan yapıyorsun. Bu durum seni yıpratıyor. Bir şeyleri çok düşünme. Hani doğru olanı yaptıktan sonra akışta kalmalısın. Ama vicdan yaptığın konularda senin hataların varsa, senin yanlışların varsa Başak Burcu, tabii ki bu konularda biraz düşünmene sebep olacak ve yanlışlarını göreceksin. Ama çok böyle düşünme. Çok düşündüğümüz zaman depresyona giriyoruz arkadaşlar ve o belki olumlu düşünmüyorsun ve onu hayatına çekiyorsun. Buralara çok dikkat etmeni istiyorum senin. Kafanda karışıklık var ama düzene girecek, her şey yoluna girecekmiş bu hafta. Sadece tez canlı olma, fevri hareketlerden kaçın bu hafta. Biraz aceleci davranabilirsin. Hani olayları yanlış anlayıp bir anda böyle tepkiler vereceksin. Her konuda haklıyken haksız olabilirsin. Buralara dikkat etmeni istiyorum. Evet, senin sevdiğinle alakalı bir yol ayrımında olduğunu görüyorum. Yani aranızda sorunlar var ya da şu sıralar bir soğukluk var. Devam eden beraberliklerde de böyle görünmüş. Fakat anlaşacaksınız. Bu hafta bir konuşup bunları çözeceğinizi de görüyorum. Çoktan beri özlem duyduğun kim varsa hayatında, hani kırgın olup da görüşemediğin kim varsa seni çok düşünmeye başlamış arkadaşım. Ha, bu hafta adım atar mı bilmiyorum ama her an her şey olabilir olarak da görüyorum da hissediyorum da. Yani beklemede kal, eğer ki barışmak istiyorsan sana fırsatlar gelecek. Ama şöyle adımlar olabilir. Engelliyseniz engeliniz açılabilir. Bir bakmışsınız sizi paylaşımlarınız varsa beğenebilir. Şaşırtabilir yani. Heyecan duyabilirsin. Bir anda bakmışsın hani beklemediğin bir hareket, bir davranış. Heyecan duyabilirsin. Şimdi enerjiyi değiştirdiğimizde arkadaşlar, mesela bir kişiyi çok düşünüyorsanız, düşünmemeye başladığınızda, kendi hayatınıza odaklandığınızda bir bakmışsınız o istedikleriniz gerçekleşir. Adım mı bekliyorsun mesela bir insandan? Diyelim ki küssün, uzun süreden beri görüşmüyorsun. Ama çok düşünüyorsun. Yani kesinlikle çok düşünüyorsun. Ne yapacaksın? O enerjiyi keseceksin. Kendi hayatına odaklanacaksın. Hiç ummadığın anda, o beklediğin anda olmuyor da o beklemediğin anda olduğunu görüyorsun. İşte enerji burada.
çok etkili oluyor. Yani çok düşündüğümüzde olmuyor derken bunu kastediyorum. Evet, sevdiğin insan sana iyi gelecek. Yani böyle samimi gelecek. Ama dediğim gibi bazılarınız gerçekten kendi hayatına odaklanmış. Her an her şey olabilir gibi gözüküyor. Her an her şey olabilir. Baş ağrınız var. Baş ağrınız biraz bu hafta sıklaşabilir. Başınızda ağrılar çok sık olabilir. Sıcak tutun kafa kısmınızı, yani saçınızı falan kurulayın duş aldığınızda falan. Bunlar da belki etki olabilir. Havalardan çok etkilendiğinizi görüyorum çünkü. Biraz uyku düzeninize dikkat etmeniz gerekiyor. Son zamanlarda alışkanlıklarınız, geç yatmalarınız ya da uyku sıçramalarınız olabilir. İşte bunlara alıştığınızda hayatınızda zorluklar çekebilirsiniz. Dinlenmek çok önemli arkadaşlar. Güne güzel başlamak, yorgunluğun gitmesi, daha böyle odaklanmanıza sebep olur. Buralara dikkat etmenizi istiyorum. Gözünüzle alakalı bir sıkıntınız mı var? Gözünüzü ya çok yoruyorsunuz ya bununla alakalı bir işte çalışıyorsunuz. Hani gözünüzü yoracak şekilde bilgisayar olabilir, işte sosyal medya, bilmiyorum neyle uğraşıyorsanız biraz böyle göz yorgunlukları var. Ya da düzensiz uyuyorsun dediğim gibi. Dinlendir gözünü. Bununla alakalı da problemin varsa ameliyat olma durumun gözle alakalı, kiminizde bunu da hissediyorum. Git gel yapabilirsiniz. Karar verebilirsiniz ameliyata. Hiçbir şeyden korkma arkadaşım. Sağlığınla alakalı ne yapmak istiyorsan önün açık. Hani kötüsünü görmüyorum ben. Dikkat ettiğin sürece doktorun önemli tabii ki. Ama bir farklı şeyler yapmak isteyeceksin bu hafta. Rutinlikten çıkmak isteyeceksin. Çünkü değişiklik arayacaksın. Hani hep aynı şeyleri yaşamak seni böyle bir enerjini düşürüyor. Sana iyi gelen insanlar varsa etrafında arkadaşım, onlarla vakit geçirmek için sen bile böyle bir ortamlar yapabilirsin. Ya da çağrıldığında git, erteleme, üşenme, tembellik enerjisine girme. Yani yenilikler sana çok iyi gelebilir. Hep aynı şeyleri yapmak gerçekten seni biraz bunaltmış gibi. Şimdi parasal durumlarında da sıkıntılar hissediyorum. Bu para konularında da keyfin yok gibi. Ama rahatlayacaksın. Zorlandığını görüyorum ödemelerinde. Bunları bir sıralamayla halledeceğini de görüyorum. Çok düşünme. Bir şeyleri yap, elinden geleni yap düzeltmek için. Ama çok fazlası elinden gelmeyeni de çok düşünüp de kendini yıpratma arkadaşım.
Evet, bir kilo problemi yaşıyor gibisin. Bu da seni çok psikolojini bozuyor. Karar veriyorsun, uygulayamıyor olabilirsin ama doğru zamanlama olmayabilir arkadaşım. Biraz fazla mı yemeye başlayacaksın ya da düzensiz mi böyle yiyip içeceksin? Bu da seni stresli yapabilir. Biraz buralara dikkat etmek lazım. Kararını ver, ona göre gir diyor bakın. Hazır olmalısın, kendini hazır hissetmelisin. Ya da bununla alakalı ne yapacaksan verim alacaksın düzenli yaptığın sürece ama arkadaşım. Düzen çok önemli. Sayı frekansı mı yapıyorsun sen? Bir sayıyla alakalı bir düzen var burada. Bu da başka bir şey. Nedir bu? Meditasyon, olumlama. Neyse bunu düzenli yapman, bunu da düzenli yapmanı tavsiye ediyorum. Karşılık alacaksın. Neyi istediğin gibi yaparsan, neyi uygun bir şekilde yaparsan sonucuna ulaşacaksın demek ki. Yasak aşk yaşayanlar var arkadaşlar. Beni dinleyenlerin arasında. Bu durum da seni vicdanen rahatsız ediyor ama düşünmekten de alıkoyamıyor gibisin kendini. Sorunlarınız varsa da yine bir sohbet halleriniz olacak görünüyor. Evet. Şimdi burada bir evinizin içinde yaşadığınız alanda bir takım sorunlar var. Evliysen çoluğun çocuğun olabilir, eşin olabilir. Evli değilsen anne baba kardeş olabilir. Böyle düşün, dinle. Arkadaşım beni. Hayatına göre dinle. Çünkü ben işareti görüyorum ve ona göre anlatmaya çalışıyorum. Durumuna göre de sen aldım kabul ettim de. Şimdi burada sıkıntılarınızı hemen çözeceğinizi söyleyemem. İnat konuları var. Biraz farklı bakış açıları var. Yapabileceklerini yapacaksın ama yapamadığın ya da kafana yatmayanları yapmayacaksın arkadaşım. Kiminle ne sorun yaşıyorsan sadece bunu karşı tarafa güzel bir şekilde aşılaman gerek. Bir inatlaşma var çünkü ya da yanlış anlıyor karşındaki insan. Uslubunca dikkat ederek konuşmaya çalışırsan burada bir uyum olabilir, düzelebilir ama yakın bir süreçte hemen olacağını göremedim nedense. Ya yeni sıkıntı aldınız, ondan da olabilir. Bazen akışa bırakmak lazım. Konuşarak çözemediklerinizi. İyi niyetiniz vardır. Karşı taraf bunu anlamak istemiyordur. Ya da o an doğru zamanlama değildir arkadaşlar. İşte bir şeylerin üstüne çok gidemiyoruz bazen. Haklı olsak bile. Ama seni endişeli gördüm. Ailesel problemlerde, sorunlarda. Dedikodu olduğu zaman ortamlardan kaçının arkadaşlar. Bugün sana yapan dedikoduyu yarın senden alır başkasına götürür. Kimseye böyle fırsatlar vermeyin, önünü kesin derim ben size. Hele ki bir ortak arkadaşınız, yakınınızla alakalı bu durum yaşanıyorsa hele hiç böyle fırsatlar yapmayın. Yani Karşındaki insanın önünü kesmelisin. Yoksa hep devamı gelir ve olayların içine hep sen girersin. Arkadaşım, olaylar büyümesin. Biraz entrika var çünkü arkadaş çevrende. Biraz dikkat etmeni istiyorum. Ve kıskançlık konuları var. Sevdiğin seni çok kıskanıyor. Bunu sana gösteriyor ya da göstermiyor bilemem. Ateş elementini çok hissettim. Ya da su burcundan birileri seni kıskanıyor arkadaşım. Sevdiğin insan bu burçlarda olabilir. Arkadaşın varsa bu burçlarda bu kişi de olabilir. Eğer küssen, görüşmüyorsan da ya da arada bir sıkıntı varsa seni birilerinden kıskanıyor bu kişi. Evet, kıskançlık bazen arkadaşlıklarda da oluyor. Mesela bir başka arkadaşına daha samimi olduğunda bu kişi seni kıskanıyor. İşte bu kişilerden sorun yaşarsın böyle birilerinden. Neden? Hayatınızda bir kişi bir kişiden ibaret değil. Arkadaşlıklar da böyle. Herkesin yeri ayrıdır. Ama bir kişiden ibaret değil. Kıskanan insandan çekin derler. Çok aşırısından. Yani çok aşırısı hiçbir zaman iyi değildir arkadaşlar. Yani hele ki bunu yapan bir arkadaşınsa, bir başkasından, bir başka arkadaşından seni kıskanıyorsa hiç yani bu iyi değil yani. Takıntılı olan birisini hissediyorum sanki. Ama aklındaki kişi de sevdiğin insan da seni çok kıskanıyor, kuruntu yapıyor gibi. Evet, kuruntu var. Bunu çok abartıyorsa burada bir sıkıntı var arkadaşlar. Ama dozunda her şey iyidir. Tabii kıskanılmak da iyidir ama fazlası zarardır. Biraz buraları bir düzene koymanız lazım ya da bu kişiyle güzel bir konuşmanız lazım. Hani bunlar beraberlikte ya da arkadaşlıkta sorun da yaratabilir. Fazlası hiçbir zaman iyi değil. Evet arkadaşlar, bakın bu şekildeydi. Kanalıma desteklerinizi bekliyorum. Gülşen'in Gözünde Instagram hesabımda takip ederseniz çok mutlu olurum. Hoşça kalın.